Okulda anne kız dansı var. Hadi tango yapalım. Hayır, müziği açar mısın?
Açayım.
Şimdi mi? Ha.
Sesini de biraz aç.
Hı, nasıl yapacağız?
Böyle, böyle, böyle.
Böyle böyle.
Böyle, böyle. Bak böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle. Böyle, böyle. Böyle. Baba, hadi gel. Annem öğret, çok güzel öğretiyorsun.
E sen gösteriyorsun. Balım sen gösteriyorsun ya.
Sen göster.
Aa.
Tamam.
Ses aç. Müzik.
Açtı. Getir elini.
Ne yapacağız?
Sol elini omzuma koy. Adımlarımı takip et. Kendini bana bırak, tamam mı?
Tamam.
Sol ayağın önde. Dur şuradan. Önce sol ayağını at. Ben döndüreceğim seni. Şimdi sol ayağınla başlıyorsun. Döndüreceğim. Annen de fena değilmiş yani.
Ucundan bir şeyler biliyorum.
Annenin de bilmediği bir şey yok.
Bir dakika, bir dakika. Size nasıl bir elbise istediğimi göstereceğim. Bir yere ayrılmayın.
Ben de senin yemeğini yapayım.
Suna sağ ol.
Bu üç ayın güzel geçmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Kayra'nın en güzel üç ayı olacak.
Biliyorum.
Söz.
Gelsene şöyle oturun.
Tamam.
Bir üzerinden geçelim mi?
Olur. Benim de aklımdaydı. O kurallar önemli.
Başına buyruk davranmak yok.
Anlamadan dinlemeden sinirlenmek de yok o zaman.
Bir sorun olursa mutlaka benimle paylaş. Tamam mı? Bir şey gizlemek yok.
Gizlemem ama birazcık esnek olmaktan da zarar gelmez.
Her şey Kayra için.
Her şey Kayra'nın mutluluğu için. Ayrıca benimle sürekli konuşma yapmana gerek yok. Sen artık böyle yaptığın zaman ben seni anlıyorum.
Çok mu konuşma yapıyorum?
Bayılıyorsun konuşma yapmaya.
Bir babanın en mutlu olduğu an ne biliyor musun? Kızının böyle yüzü güldüğü an işte. Sayende.
Suna, babana sana izin verdiği için adama teşekkür eder misin?
Tabii.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok yok, e, ben babama teşekkür ettiğini söylerim.
Aslında ben Şevket Bey'i eve davet etmek istiyordum. Çalışma ortamını görsün, içi rahat etsin diye. Ama şimdi Kayra var, olmaz.
Olmaz olmaz o çünkü Kayra bana annem anne der, o işin içinden çıkamayız bir daha. Gelmemesi lazım. Asla karşılaşmamalılar.
Nerede Kayra?
Gelmedi.
Bakalım mı?
Hadi. Gece uyuyamadı herhalde.